Panik Yok serimizin ikinci videosu fizik videosuyla karşınızdayım. En az matematik kadar sorulan diğer bir ders de fizik. Zaten AYT'de sayısalcı arkadaşlarım için matematik ve fizik ayrı bir yerde, kimya ile biyoloji ayrı bir yerde. Genelde matematik ve fizik çok daha zor oluyor, çok daha eleyici oluyor. Onun için panik yok diyoruz. AYT fizikte netlerimiz nasıl artar? Bunun hakkında konuşmaya hemen başlıyoruz. Birinci önerdiğim taktik size yazarak çalışmanız, not tutarak çalışmanız. Ya yazarak çalışmak ve not tutarak çalışmak çok kişi tarafından önemsenmez. Özellikle erkekler tarafından önemsenmez. Ki buna benim kardeşim de dahil, ona sürekli diyorum konu çalışırken yazarak çalış, not tutarak çalış. Aslında anlayabiliyorum. Ben de öyleydim çünkü özellikle 9, 10, 11'de, 11'de değil de 9, 10. sınıflarda yazarak hiç çalışmıyordum. Çünkü okuyup geçiyordum, okuyup çalışıyordum ve hatta konu çalışmıyordum bile. Yani sınıfta öğrendiğimle bana yeter diye düşünüyordum. Aslında çok büyük bir yanılgıdaymışım. Ona sonra 11. 12. sınıfta anladım. Ya ben aslında okulda hani bir şeyler öğreniyordum evet, ama benim asıl öğrendiğim şeyler, asıl aklımda kalan şeyler evde kendim öğrendiğim ve yazarak çalıştığım şeylerdi. Özellikle bunu 11. sınıfta fark ettim ve sistemler çalışırken gerçekten bütün her şeyi yazarak çalışmıştım, not tutarak çalışmıştım. Ama tabii ki bunu sürekli söylüyorum. Hani not tutarak, yazarak çalışırken de bütün her şeyi yazmayın. Yani konu anlatımı kitap hazırlamayın diye de daha önce söylemiştim. Bir daha söylemiş olayım. Konu anlatım kitap kimse istemiyor sizden arkadaşlar. Yani sen o defteri açtığında anlaman gerekiyor. Yani senin ne yazdığını orada belki bir satır bir şey var ama o senin bir satır şeyin altında 5 satır, 6 satır şey olduğunu otomatikman anlaman gerekiyor. Aklına gelmesi gerekiyor. Öyle şifreli şeyler yazman gerekiyor. Bu arada hani çok fazla örnek veriyorum bu abi örneğini, hani ak madde beyinde iştedir örneğini, aslında biraz tepki gelmeye de başladı. Bir gün zaten bu ayrı şifrelerle alakalı bir video yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi kendinize özel şifreler oluşturun ve lütfen yazarak, not tutarak çalışın. Fizikte mesela formüller yazılabilir. 1, 2, 3 sorularda gördüğünüz ve hani daha önce bilmediğiniz şeyler yazılabilir. Ne bileyim sorulardan yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Evet, çok büyük bir konu var. Çok fazla konu var. Ama bir yerde sonu da var bu konunun. Yani siz yazarak çalıştıktan sonra aslında denemelerde hep sizin yazdıklarınızdan çıktığını anlayacaksınız. Eğer gerçekten güzel bir not alıcıysanız. O yüzden benim size birinci tavsiyem güzel bir defteriniz olsun, güzelce not alın. İkinci tavsiyem seçici olmanız. Ya seçici olmak çok geniş bir şey. Deneme konusunda, kaynak konusunda ve bilgi konusunda. Deneme ve kaynağa birazdan geleceğim ama şimdi bilgi konusunda nasıl seçici olabiliriz? Ya bildiğiniz gibi müfredatlar sürekli değişiyor, sürekli güncelleniyor. Geçen yıl bizim girdiğimiz sınavla sizin inşallah girebileceğiniz bir sınav var. O sınav farklı. O yüzden sizin seçici olmanız gerekiyor. Yani neyin sizde çıkıp neyin çıkmayacağını bilmeniz gerekiyor. Tabii ki fazla bilgi göz çıkarmaz. Tabii ki fazla bilgi bilebilirsiniz. Yani hiç kimse bir sıkıntı yaratmaz ama çok fazla akıl karışıyor. Özellikle hani bu fizikte bir tık daha az gözüküyor olabilir ama biyolojide özellikle çok fazla şey var. Ben geçen yıl biyoloji hocamla çok fazla hani bu gereksiz, bu gerekli, bu neden sormuşlar, niye sormuşlar falan. Özellikle bazı yayın evleri bunu çok yapıyor.
Buradan da doğru kaynak seçimine pas atacağız tabii ki de. Bazı yayın evleri bunu yapıyor dediğim gibi. O yüzden bilgileri seçerken dikkatli olun. Özellikle bir kere kazanımları gözden geçirin. Yani hani sen ne bileyim fizikte mesela kaldırma kuvvetine mi başlayacaksın? Kaldırma kuvvetinin kazanımlarını aç oku veya ne bileyim çembersel harekete mi başlayacaksın? Çembersel hareketin kazanımlarını aç oku. Neler varmış neler yokmuş öğrenirsin ve kendine rehber haritası olarak da ders kitabını almanı ben tavsiye ederim. Evet, doğru kaynak seçimi. Doğru kaynak seçimi neden önemli? Demin dediğim gibi çok fazla gereksiz bilgi soranlar var. Bu birinci nedeni. İkinci nedeni çok fazla eski nesilde olanlar var. Bu ikinci nedeni. Üçüncü nedeni de çok fazla yeni nesil yapmaya çalışanlar var. Yani hani bazı yayın evleri var. Sizin de aklınıza gelmiştir eminim. Öğrenci bizi övsün, öğrenci bize çok zor desin diye inanılmaz zor, saçma sapan şeyler soruyorlar. Yani biz fizik profesörü mü oluyoruz yoksa sınava mı hazırlanıyoruz belli değil. Ne çok hani böyle eski nesil tarzlar çözmeye gerek var. Ne de böyle çok yeni nesil hani her soru inanılmaz uzunlukta, ne bileyim çok inanılmaz detaylı şeyler. ÖSYM'si böyle sormuyor ki. Evet, ÖSYM'nin soruları çok güzel. AYT soruları, ben AYT fizik geçen yıl girdiğimde çok şaşırmıştım. Çoğu denemeye benzemiyordu ama konunun mantığını biliyordum. Biraz da işlem yeteneği olunca zaten AYT fizik de ilerledi. Yani hani bu kadar ne bileyim piyasada çok fazla dolaşan isim var. Bu kadar detaylı şeylere gerek yok. Ama çok yüzeysel de geçemezsiniz. TYT'deki gibi konunun sadece ana başlıklarını bileyim geçeyim olmuyor. AYT'de bir tık daha konunun derinine inmelisiniz ama nerede duracağınızı çok iyi bilmelisiniz. Diğer bir olay, biraz azimli olmanız gerekiyor. Biraz kararlı olmanız gerekiyor. Çünkü fizikte çok fazla genel bir yargı var. Ben fizik yapamıyorum, ben matematik yapamıyorum. Mesela fiziğim 14'e 0'dı. Ben de yeniden öğrendim, sen de yeniden öğrendin. Ben de bir insanım, sen de bir insansın. Yani hani bizim aramızda hiç fark yok. Benim yapmamın tek sebebi çalışmam, doğru çalışmam, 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 çalışmam ve vazgeçmemem. Yani başka hiçbir olay yok aslında. Hani diyorsunuz ya, aa o bakın çok zeki, o zaten hani imkanları var. Ben mesela Begüm'le video çektim. Altına hani şey yazıyorlar. Onun zaten imkanları var. Benim imkanım olsa ben de yapardım. Ya sen imkanın olmadığı halde yap, sen farklı bir hikaye yaz. Herkesin farklı bir hikayesi var. Yani bir bahane olarak kabul etmiyorum. Evet, eşitsizlikler çok fazla var. Ne yazık ki çok fazla var. Olmaya da devam edecek zaten. Dünya eşit, adaletli bir yer değil zaten. O yüzden bunların arkasına sığınarak hiçbir yere varamazsınız. Lütfen azimli olun, kararlı olun. Ben yapıyorsam, benim arkadaşım yapıyorsa sen de çok rahat yaparsın. Senin arkadaşın yapıyorsa sen de yaparsın. Yani emin olun, hani sınıfınıza bir bakın veya çevrenize bir bakın. Dershanenize hani nereye gidiyorsanız. Var değil mi yapanlar? Evet, onlardan ne farkınız var? Yani hani daha az çalışıyorsunuz belki ama bu daha az çalışma da çalışmayla kapatılır. Lütfen azimli olun, kararlı olun ve vazgeçmeyin. Diğer bir olay doğru deneme seçimi. Dediğim gibi seçici olacaksınız. Kaynak konusunda, bilgi konusunda, deneme konusunda. Kaynak ve bilgiyi söyledik. Deneme neden seçici olmak gerekiyor? Denemeler sınavın aynasıdır, tamam mı? O yüzden gereksiz şeyler çözüp zaman kaybetmeye, kafanızı bulandırmaya ve yapamıyorum, ben bunu yapamayacağım, sınavda yapamayacağım gibi şeyler oluşmasına deneme sebep olur.
Ama denemelerinizi güzel seçerseniz çok fazla bir sıkıntı yaşamazsınız. Benim de bir önerim var. Hani çok güzel denemeler var piyasada. Bu güzel denemelerden biri de Çöz Kazan Yayınları'nın AYT Fizik 30'lu denemesi. Bu denemede toplam 30 tane deneme var. 420 tane soru var ve tamamı video çözümlü. Video çözümlü olması da çok önemli. 2018 AYT ve 2019 AYT fizik güzel analiz edilmiş. Ben bu sınavı ve denemeyi karşılaştırdığımda bunu gördüm diyebilirim gerçekten. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Güzel hani yeni nesil soruları da var ve bu yeni nesil soruların yanında hani bir tık daha bilgiye dayalı sorular da var. Yani aslında harmoni bir şekilde size sunmuş. Yani orijinal ve günlük hayattaki sorulara sık sık yer vermiş ama dediğim gibi onun dışında bilgi soruları da var yine. Güzel bir şekilde harmoni bir şekilde yapmış. Son konuşmak istediğim konuda bol bol soru çözmek gerekiyor ve yapamadığımız sorular. Yani hani yine kardeşimden örnek vereceğim. Demin biyoloji çalışıyorduk. Kitabını istedim ondan. Kitaba baktık. Yapmış ama kontrol etmemiş. Yani kontrol etmediysen ne anlamı var? Ve yapamadığın soruları hocaya sormadıysan, öğrenmediysen ne anlamı var? Zaten bizim bir hocamız vardı. Diyordu ki hani sınava kadar yapabileceğiniz yanlış kotasını doldurun. O yanlış kotasını öğrenin. Sınavda daha yanlış yapmazsınız diyor. Evet aslında hani yanlış kotamızı doldurmak gerekiyor. O yanlış kotamızı doldururken de yapamadığımız soruları hocaya gerçekten sormak gerekiyor. Hani şey diyenler var. Ben 100 soru çözerim. Onun 500 sorusuna eş diyenler de var. Evet belki doğru ama sen de 500 soru çöz. O zaman onun önüne geçersin. Eşdeğer olmaktan önüne geçersin. Yani ne kaybedersin ki? Benim hani genel olarak söylemek istediğim bu kadar. Fizik adına lütfen sınavdan da korkmayın. Girdiğiniz gerçekten güzel, en güzel denemelerden biri olacak AYT. 3 saatiniz olacak. Azimli olun, kararlı olun, vazgeçmeyin. Bu sınavda vazgeçmeyenlerin kazanacağını unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.